Baksana.
Helal lan sana.
Güzel.
Helal lan çocuk. Oğlum bak, Savage Mode, Without Warning şeyleri duyuyorum yani. Tüylerim diken diken oldu.
Kesinlikle. Oha!
Oo, çok güzel lan.
Çok güzel.
Sen nesin be?
Harbiden ya, güzel.
Ya sen nesin be? Alright man. Kanka her videoda ben gazı getiriyormuşum. Hadi bir gaza getir bakalım YouTube'a.
Bende var ya şu an o enerji yok. Bastım da geldim ben bugün zaten.
Ya ben basmadım ya zaten.
Şurada bir yara bandım var böyle.
Arkadaşlar ben bu burun ameliyatı ettirdik, bu kadar alabildiler.
<laughs>
<laughs> Ne yapalım?
Sen kime vurdun lan şimdi?
YouTube! Bas lan!
Niye lan?
Bugün!
Niye lan diyorsun oğlum YouTube'a?
O zamanı. He?
Hayır abi, ne alaka? Niye öyle diyorsun YouTube'a? Öyle denir mi bak? YouTube! Bas! YouTube hoş geldin abi yeni bir videoya. Bak söz verdim, delikanlı adam sözünü tutar. Pazar günlerim her loss videosu mu yoksa Yiğit videosu mu? Her loss dediniz, her loss çekiyoruz. Ben çok tribe girmeyeceğim. Eskisi gibi, eski incelemelerdeki gibi aynı ciddi ciddi değerlendirmemi yapacağım. YouTube! Bugün Drake ve 21 Savage'in birlikte yaptıkları Her Loss albümüne bakacağız. Bas! Memboy hazır mısın? Drake ve 21 Savage.
Hazırım. Kanka bu albümün bana kötü olma olasılığı yok yani. %0,0000 falan diye böyle gider yani.
Olabilir. Bak bir de şöyle bir şey var. Hani böyle mimler falan vardı. Kendi şarkılarında 21 Savage, bir de yaptığı featlerde 21 Savage. 21 Savage featleri böyle ekstra ekstra güzeldir. Drake de piyasanın önde gelen isimlerinden. Ama Drake'e o kadar yükselmiyoruz artık. Kancık amcık yok yani.
Evet böyle hani raptense daha çok toplaştı bir de.
Biraz toplaştı yani. Drake'i biraz daha böyle pop sanatçısı, daha çok böyle influencing kısmında falan görüyoruz. Çok ünlü mü? Çok ünlü.
Aynen öyle.
Çoğu şarkısını milyonlar dinliyor mu? Dinliyor tabii ki. Drake ne yapsa şu anda ünlü olacak değil mi?
Yani.
Yani çok ilginç birisi. Her şeyi yapabiliyor yani. Bazen çok sert parçalar da çok güzel yapabiliyor. Kimi parçalarında top oluyor, kimi parçalarında duygusal, kimilerinde çok eğlenceli. Kimi zaman bir hayırsever olarak çıkıyor karşımıza. O yüzden bakalım Drake'in hangi yüzünü göreceğiz bu albümde.
Başlayalım, neymiş?
Rich Flex.
We crunk lit in it, bitch.
Şarkı nerede?
Geldi.
No, we walk 21.
Güzel bir 21 girişi. Yeah.
Sonra.
Bu arada biraz da durdurayım, biraz konuşayım çünkü aralarda kesip kesip atacağım. Özellikle bizim, siz zaten şarkıları biliyorsunuz, bizim reaksiyonumuz ne olacak şeklinde ilerleyelim.
Aynen öyle.
Pussy.
Pussy.
21, can you do something for me?
Ya bu şarkı mıydı ya?
Can you hit a little? Can you do something for me?
Sonra. <laughs>
Ya muhtemelen şöyle kaydedilmiş, tamam mı şarkı? Can you go to talk to the option for me? 21. Kanka direkt böyle söylemiş yani. O sırada 21 Savage de böyle. Nereden geldim ki ben? Ben niye bunun albümü? 21.
Yok kanka.
Okey. Drake sen niye böylesin lan? Drake, why are you gay?
Why are you gay?
Neden gaysin Drake? Yani neden gaysin ya da neden öyle davranıyorsun? Bu ne oğlum?
Do your thing, 21.
Okey.
Do your thing. Do your thing,
Sonra.
Bak Drake kısmına baktık, bir de 21 kısmı var. 21 kısmının top olacağını hiç düşünmüyoruz zaten. 21 Savage şu anda rap game'deki en sert adamlardan bir tanesi yani.
Real Gangsta.
I make murder music diyor yani.
Adam 6 kez vurulmuş kanka.
O zaman
Real Gangsta.
tamamdır.
Tamam kanka. Vurulduysan tamamdır.
Vurdurduysan kanka sen homofobik misin ya?
Certified gay boy. <laughs> Boş ver, sen koyarsın bunu güzel edit olarak.
Yani böyle bir topluluklara karşı böyle ifadeler kullanmayalım kanka. Kırılanlar olabilir aramızda. O sırada gerçek hayatta ben.
Shit costs a lot. Never send a bitch or die. That's how you get shot.
<laughs> Güzel lan.
Ain't nothing, them hoes.
Bak 21 kısmı güzel.
I'm a savage. 21. Smacker, booty, and magic.
Güzel. Bak burada bak neydi lan? Megan Thee Stallion'ın şarkısı mıydı o? Şöyle bir tane TikTok dans vardı ya. I'm a savage. Ya. Classy, energy, bougie falan böyle bir tane, biliyor musun bunu?
He.
Ben 2020 böyle 21 flow'ları respect atarak kullanmada çok yapar yani.
Biliyorum biliyorum. Ona benziyor.
TikTok kitlesi 21 Savage'ın pussy diyor mesela, oh 21 pussy deyince ben var. 21 pussy deyince kanka ben sevmiyorum pussy adlibini ya. Pussy, pussy.
Ben seviyorum ya şahsen. Güzel.
Ya ben vallahi sevmiyorum yani.
Ben bayılıyorum kanka. 21'ın bütün adliblerine bayılıyorum ben. Kötü adlib yok kanka 21.
Savage Mode, Savage Mode 2'deydi bak ha. Savage Mode 2'deki böyle pussy, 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 pussy. Yeter lan. 21.
Ama harbiden <laughs> orada da aşırı pussy adlibini kullanıyordu böyle.
Do this for me. Her artık hep kullanıyor.
Girişte falan.
O bir kere sevdiler diye.
Orada aşırı kullanıldı işte.
All of you hoes need to remember
Direkt ne yapıyorsun be abi?
<laughs> Ya o kadar sert sert
who y'all talking to.
Bak.
giderken 21 Savage.
Bak. Oh yeah.
Harbiden ya. Direkt.
Can you feel the moment? You can easily feel life.
Girl, if I'm busy to fuck,
Ya bir de bak ne biliyor musun? Şarkıda tam böyle havaya mı gireceksin? Sert adam havasına mı gireceksin? Yoksa böyle hani Certified Lover Boy mu olacaksın? Kestiremiyorsun.
you need to find you someone.
Baksana.
Bak.
I'm on that slaughter gang shit, ayy, murder gang shit, ayy, slaughter gang shit, ayy, murder gang shit.
Oh. Oh. Çok güzel lan. Oğlum bak beat switch çok güzel. I'm on the slaughter gang shit. I'm on the murder gang shit.
Fena.
Buraları 21 mı söylüyor peki Drake mi söylüyor ya? Sanki Drake söylüyordu ya.
Drake ya. Drake, Drake.
Bu şarkının ikinci kısmının kesilip ayrı paylaşılması lazım ki playlist'e ekleyeyim ya.
Ay, ay.
Orayı iyi dinleyeyim yani direkt. Bu ne güzel lan. Oğlum bak şey Savage Mode Without Warning şeyleri duyuyorum yani. Tüylerim diken diken oldu lan.
Kesinlikle.
Hey, sticks and stones, chrome on chrome. That's just what a nigga on.
Bir şey diyeceğim.
Internet.
Sen bunu bilmiyor musun?
Ne lan bu?
Kanka.
Need for Speed müziği mi? Çok aşırı oynamıştım ben Underground 2'yi diyorsan da.
Neydi kanka? Ben bunun Need for Speed'de çaldığına eminim.
Bir tane site vardı lan. Mırıldanarak şarkıyı buluyordum da.
Kanka Rich Flex yazalım direkt Cinci İstanbul diyeyim. Çünkü ben bunu bulmazsam bu gece rahat uyuyamam.
Ha, Jin.
Bunu takipçilere söylemezsem rahat uyuyamam.
Aynen aynen.
Need for Speed'de mi yoktu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Ama baksana araba falan. Bak.
<laughs> Flow aynı.
Yoksa acaba ben bunu Need for Speed oynadığım zamanlar mı dinliyordum?
Ha.
O da olabilir. Kanka bunun bulunmaması imkansız çünkü çok bariz.
Olabilir. Sen bunu nasıl Need for Speed'le şey yaptın ki, ben anlamadım.
Çok bariz. Ben bunu ya Need for Speed oynadığım zamanlarda bak küçükken bu ta 2003'te falan çıkmış bu şarkı.
Bağdaştırdın. Hı hı.
O zamanlar dinliyordum.
Evet.
Ya da dediğim gibi bu şarkı Need for Speed'de vardı ama ben Need for Speed'de vardı diye hatırlıyorum. Güzel abi. İlk şarkı 100 üzerinden 100.
Aynen öyle.
99 vermem. 99 vermem.
Ya ben dedim ya zaten bu albümün kötü olmasına olanak vermiyorum abi ya.
Vermiyor muydun?
3 saniye sonra Memboy kafamız.
Yine bizi mi şaşırtacak? Yine böyle bir beat switch pussy falan girecek mi acaba?
Bekliyorum.
Distribution, man, my label on my
Bro, why are you gay? Bro wanna be The Weeknd so bad ya. The Draken, tamam sensin.
Sensin kanka.
shit for real. Caulking, paid in full, I'm a pie fight.
Drake'in sesi mi ya?
Evet.
Free. Major distribution, how I pop it, mention me the
Güzel ya.
Major Distribution iyi. Bayağı iyi bu arada.
İyi. Bir de Drake'in şey yaptığı kısmı güzel de başında niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Her loss, onun kaybı.
4L shit, no we stepping. Y'all should get this 10 roll prepared.
Ya öz agam ya. Ya girdiğin her şarkı iyi oluyor ya.
SF90, this is not McLaren.
Niye böylesin ya?
Make a IG model run my errands.
Lan niye bilemedin lan o zaman geçen challenge'da? Geçen challenge'ı izleyin.
Kanka.
Memboy 21 bilemedi arkadaşlar. Okey. Yani tamam.
Bayağı okey ya.
Güzel şarkıydı yani de.
Rich Flex kadar değil mi diyorsun?
İlk şarkı çok çıtayı çıkarttı yani bende.
Hı hı.
Bence direkt ilk şarkıya koyarak albümü biraz daha güzel dinlesinler falan ayağı yapmış olabilirler. Oğlum bu bir switch neydi? Ben Rich Flex'e beat switch olduğunu falan. Bak dediğim gibi bu şey kısmını görmüştük yani. 21, do your dance me.
Onları meme'lerden gördük.
TikTok'ta dolaşıyoruz yani. Bunu görmememiz imkansız ama bu bayağı iyiydi yani.
Aşırıydı yani, Beat Switch'lere falan değinmemişler.
Güzel.
Ama gördük, bayağı iyi.
Bak bu direkt güzel lan. 10 BS. Bak çok güzel ya beat.
Cut some niggas off, they didn't mean me no good.
Sonra 21 bizi genel olarak iyi veya kötü şaşırtmıyor ya.
I come
21'ın yani belli bir duruşu var adamın ve görüyoruz yani.
Aynen öyle. Hiç bozmuyor adam da.
Ain't banned from round here, nigga.
Güzel.
Come get off your show,
Drake'in de güzel ha.
Çok havayı bozmamış yani, devam
savage on the news, but that
Güzel.
ettirmiş.
water's open while you act best friends are in and out.
Güzel güzel. Kanka Drake kaç para kazanıyordur lan?
Kanka biz hesabını yapamayız.
Ben bir kere yapmıştım Drake yani böyle sadece Spotify'dan ne kadar kazanıyor? Nasıl satayım be ya.
Ya demişler yani zenginin malı züğürdün ağzını yorarmış. Hesabını yapamayız.
Yormasın mı? Yormasın hadi kanka.
Visa. Met your wife in Vegas, but I hit her in a visa.
Metro ve karısı Vegas'taydı. Ben ona Ibiza'da çaktım mı? Bir tane kıza işte öyle sanki şey diyor. Ben öyle anladım yani dinlerken şimdi.
Ben vize falan anladım lan.
Sözlere bakmadan.
Hatuna aldığım vize falan bir şey mi diyor?
Yeni bir vize verdim ona.
Hı hı.
Metro ve karısı Vegas'ta ama ben ona Ibiza'da. Yani anladın mı?
Hmm. Güzel kafiye bu arada.
Ya ben öyle anladım yani, bilmiyorum. Bakarım ben doğrusunu koyarım. Ya da koymam lan. Siz araştırın.
Şey.
Hepsini biz mi yapacağız lan?
Yorum atın. Yorum atın.
Real one, ill one. It's been 30 minutes, I don't feel none.
Bu neydi ya? Şey bir tane Drake'in şarkısı vardı. Six Got Block Boy, Six Got Block Boy, one, another one shot, biz now, Look Alive ya işte.
Şey ya, Look Alive.
Look Alive şarkısının böyle şeyine de benzettim yani. Oradaki Drake sanki burada duyuyoruz falan gibi böyle.
Aynen.
Güzel yani. O şarkı severiz.
Sound da zaten yakın.
Okey. Tamam bu güzel şarkıydı zaten Drake.
Bu okey ya. Playlist'e ekledim bunu ben. Öyle say yani.
70 on the strip, I'm ready to die.
Kim lan bu?
Ya Drake kanka da Drake acaba şey mi amaçlıyor ya? Ben her şarkıya bir garip gireyim. Sonradan güzelleşince hani kötüden güzele geldiği için daha da güzel hissetsinler. Direkt güzel gelse, yo direkt güzel gelse beğenirdik lan.
Ya yeni bir şeyler denemeye çalışıyor da Young Thug'a benzettim sesini diyecektim ki Young Thug mı söylüyor burada?
Traction, been in the corner, bet I make shit glide. Try to bring the
Evet lan.
Bak benziyor.
Benziyor bu arada. Benziyor benziyor, güzel.
Sound'u benzetmiş.
Memboy yakaladı. Bak kanka ben de Young Thug oldum.
Kanka. <laughs>
<laughs> Nasılım?
eyes, I know that you know that a nigga ain't lying. Too much respect. All of my shorty BDs, they know not to try.
Şey de flow da çok güzel kanka, böyle bu şarkı yani bulabileceğim kötü bir şey yok ya. Güzel.
Çok kendi halinde bir şarkı yani.
Sözlerine belki biraz daha bakmak lazım.
Şeyi bakalım.
Biraz şey böyle ya, aradan aradan bakalım mı mesela insanların paylaştığı şarkılar. Mesela Circo Loco şarkısını çok paylaşmışlar.
Ha, bakalım direkt ona geçelim.
Bir bakalım bir. Çünkü öyle yaparsak bitmeyecek video ya.
Aynen bitmez abi. Bayağı uzun olur.
Sabaha kadar video çekeceğiz. Yazık arkadaşlar bize de. Aa!
Yine mi yakaladın?
D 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 One more time. Sen algılamadın mı?
One more time.
Kanka bak.
Aa evet.
I've been blowing through the money like
<laughs> Oha!
Oo, çok güzel lan.
Çok güzel, çok güzel.
Kanka şarkı girişine bak lan.
Bak ben şeye çok bayılıyorum. Böyle diğer şarkıları alıp sakin şarkıları sample olarak kullanıyorlar ya.
Ya müthiş zaten de.
Aşırı iyi olay ya.
Bak o şarkıdan One More Time'ın böyle yavaşlatılmış versiyonundan hareketli.
Hı hı.
Sen nesin be?
Harbiden ya güzel.
Ya sen nesin be?
Çok ben şeyi merak ediyorum.
Ulan aldığın para helal olsun lan sana.
<laughs> Helal hoş olsun. Bu albümde Metro Boomin'in mix mastering'i var mı? Onu çok merak ediyorum. Çünkü Metro Boomin aşırı sample kullanıyor ya.
Ne kullanıyor? Araştır.
I've been blowing through the money like you growing trees. I've been fucking on the French
Tamam aga.
Çok güzel ya.
Bu şarkıyı beğenmenizi takdir ediyorum vallahi.
c'est la vie. I just put them on a jet, now they all Italian.
Çok güzel.
Way I'm dressed until I've been to $1,000.
Oğlum şey de çok güzel. Şarkı da baksana, akışa bak.
Hı hı. Güzel.
Şey vardı ya Kontkar'ın. Bakayım böyle flow var mı? Yok.
Şeye geçelim.
She still smiling.
Savage'a geçelim.
Every night, late night, like I'm Jennifer.
Savage agama.
I never slip. SF90 rounds red like a poker chip.
Bunun adlibleri falan da bak. Benfero gibi kanka böyle öne çıkartıyor biraz böyle. Ben Benfero'nun adliblerini de çok beğenirim bu arada.
Çok iyi. Çok iyi, aşırı iyi ya.
Bunlar anlamaz.
Ben Ferah.
Ve falan. Güzel.
Ye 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 ye.
Güzel ya. Ben Fero'da cidden severim ya. Hatta geçen videoda ben şey dedim lan işte. Arkada kanka aklımda LOL videosu çektik arkadaşlar da orada şey çalıyordu ya aklımda.
Hı hı.
Robot Rock. Oğlum Daft Punk çok iyi değil mi ya diyordum. Ben cidden çok severim. Mesela Instant Crush falan benim böyle çok sevdiğim şarkılardır yani. Arkada onu duyunca bir o ekstra güzelliği geliyor yani. Bunu paylaşmakta haklılarmış bu arada. Şey Travis Scott da parça var.
Aa.
Hı-hı.
Pussy and Millions.
Posted up with the militia, mine on me.
Bizim ihtiyacımız olan şeyler benim boy.
They say more money, more problems. Bring on the problems.
Oy kanka, tam benlik bir laf lan. Şey dedi yani. Çok para çok problem demektir. Bana problemleri getirin.
Hı.
Bak.
Hani bazı lavuklar olur ya böyle. Param var, zenginim falan ama para mutluluğu, huzuru getirmiyor.
Ya bana getirmesin ya. Bana parayı verin ya. Bana huzuru verme kardeşim. Parayı ver. Ben huzuru bulurum kendim.
Aynen öyle abi.
Trakyalı şivem kayıyor yine. Böyle biraz daha bu videoda şey olmak istiyordum kanka. Daha ciddi bir şey.
Öf.
Yani parayı oğlum bak. Bak.
Parayı ver be hey.
Gözüm döndü he.
Envy and jealousy. I'm like, fuck it, I want me some more. Hit it from the
Para işte kıskançlığı ve bilmem neyi yanında getirir. Kötü şeyleri yanında getirir diyor yani. Bana ne lan, ver bana diyor. 21 da benden. Benden aga.
We the new Nucci and Grange, bring on the rains.
Bu arada arkadaki şeye de bakıyorum. Ne? Ne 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 ne. Altyapıya falan da bakıyorum yani. Şimdi okey. Mesela şeydi, Travis Scott'ın Hot vardı ya. Dı, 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 dı. Aslında şeyindi bu arada.
Young Thug'ın albümü.
Young Thug'la Gunna'nın da Travis Scott'ın da girdiği versiyonu vardı. Şey, slow down bir şarkı ya. Böyle çok Travis hype değil yani.
Evet, bu biraz slow şarkı.
Travis'in böyle seviyorduk ya. Çok öyle değil yani.
Bir dinleyelim bakalım ama belki hareket.
Sanki tamam, zaten şarkı da chill bir şarkıydı.
Pussy and bill.
Chill bir şarkıda olsa çok da şey yapmazdık ama ya okeydi ya. Böyle bilmiyorum, Travis kurtardı falan diyemem yani şarkıya. Okey kanka yani. Zaten Drake ya albümüne Travis Scott'ı almasa ben şaşardım.
Oh damn, man, you niggas is the worst.
Aha.
Savage snatch you out your
Beat Switch.
Geliyor sanki.
crib, then drop you in a hearse, baby, please.
Bak sıkıldığım için ileri ileri sarıyordum. Güzel bir kısım geldi sanki.
Bought a verse. Niggas dumb as fuck. Imagine if I did that stupid shit when fucking love enough.
Yes! Güzel kanka ya.
Niggas made me
Baya iyi yani.
Niye Broke Boys da iyiymiş baya.
Çok çok iyi yapmışlar yani bu olayı. Bir bak.
Sadece alta drum kit farklı dizmişler.
looking in the mirror, kiss my face up.
Aha. Baştaki duydun mu? Wake up Filthy.
Filthy mi? Aç bakalım.
Filthy, Filthy ise bizi çeker ya sanki.
Aga Filthy ise o iş olur.
Yes.
He ain't need a bed.
Hadi bakayım girsin baslar bir yandan.
And I get the smoke dog.
Filthy ne yaptın lan? Oğlum hiç rage bir beat değil, şey değil la, bu ne?
Rage Beat değil. Filthy de tarzını biraz şey yapmış.
Ya Drake stili diye bunu yapayım falan demiş.
İndirgemiş, değiştirmiş. Aynen.
Ya Drake'e böyle hani FL'de böyle sağda solda kaydettiği böyle ilk çalışmalarından vermiş bir tane yani.
<laughs> Al, al Drake, sen bugünlük bu beat'i al da eve erken git demiş.
Yes, around. First time that shit kicked in like a two-time world champ. Booted up that shit.
Tamam lan, Young Thug da sensin lan. Bu ne oğlum lan?
Kanka güzel yapmış ama bak.
Thugger mı bu?
Hazır Young Thug da yok böyle hapiste falan.
Aynen yani.
Yokluğunu gidermiş.
İnsanlar yokluğunu anlamasın misali yap.
Aynen. Ver daha fazla para.
I ain't wasting time that I'm never getting back.
Karanlık.
Taking less L's, making more M's.
Bak.
Söyle hadi, ben de yakaladım.
Çoğu şarkıda Drake başladı. Şimdi 21 Savage başladı. Onu söyleyeyim.
Tamam.
O çok güzel. Çünkü 21 Savage girdiği zaman direkt böyle sert başlıyor.
Tamam. Bir de taking less L's, making more M's.
O çok güzel.
Oy.
Daha az lose alıp daha çok million yapıyorum yani. Ben burayı söyleyeceğim sandım.
Yok, ben direkt 21 Savage'ın girmesini beğendim. Çünkü albümde girdiği...
Sen sözlere dikkat etmiyorsun herhalde ya.
Ya dinliyorum da o kadar değil.
You look good on camera, baby. Let's go make a film.
Vallahi bak ne yalan söyleyeyim, bu da benlik bir söz. Kamerada güzel görünüyorsun, hadi bir film çekelim. <coughs>
Hadi Morems.
Big puns, BS ones, long guns, home runs.
Hı hı.
I'm the done.
Hı hı.
Kanka çok güzel. Bayağı iyi.
Güzel, sert adam şarkısı. Tam benlik.
Ya akışına bak şarkının. Çok hoş yani. Atladığımız şarkılar var ama dinlediğimiz şarkılarda güzel noktaları, bulduğumuz noktaları falan sizle paylaşmaya çalıştık. Bizim de bu ilk reaksiyonumuz yani.
Tabii.
Şu anda cidden albümü ilk defa açıp dinledim valla. Abi.
Oğlum ekmek Musa çarpsın lan ilk defa lan.
Tamam lan, inanırlar kanka, bana da bir şey yapmazlar.
<laughs> Çok beğendik.
Yani cidden yani şimdi böyle direkt de 21 Savage'den sen başta bahsettin. Kötü bir iş çıkmasını falan hiç beklemiyorduk zaten. Bayağı da güzeldi yani.
Yani bak albümde modun düşükken dinleyeceğin şarkılar var. Yüksekken de dinleyeceğin şarkılar var. Çok güzel yani.
Hı hı.
Tadında aşırı iyi bir şarkı albüm olmuş.
Ve dediğim gibi 2-3 tane de böyle bayağı hype olacak hani şarkılar da söylemişler yani, daha doğrusu daha çok patlayacak. Ya dediğim gibi şu Circo Loco'yu gerçi benim favorim herhalde. İşte Major Disturbation, Rich Flex, Beat Switch'leri çok güzel. Reaksiyon bu şekildeydi. Ben güzel bir albüm incelemesi olduğunu düşünüyorum. Troll videolar bak zaman zaman olacaktır. Hani siz de görüyorsunuz işte troll, dalga geçtiğimiz, espri yaptığımız falan. Cidden bir albüm incelemesi yapmak istedim. Güzel de oldu bence. Ben yani yaptığımız incelemeye sevindim. Bak her beğeni ve her yorum gerçekten videoların devamını getirecektir. Bizi daha çok video çekmeye yöneltecektir.
Bas YouTube, bas.
Yorumların hepsini okuyoruz zaten. Gösterdiğiniz ilgi için de teşekkür ederim.
Gideceğim yolun sonuna kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim YouTube. Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.